İsrail dediğinde bil ki bu büyük bir devlet kurmak istiyor. Nerede? Orta Doğu'da. Hangi ülkeler var bu devletin içinde? Irak'ı say, Suriye'yi say, İran'ı say, hepsini say ama şunu da bil. Bu toprakların içinde Türkiye'de var. Yeni güncellenmiş bazı haritalara göre Karadeniz'e kadar uzanan bir hattan bahsediyor. İsrail'in planı içerisinde olan. Bu planın gerçekleşmesi için dünyada Türklere soykırım iftirası atarak Ermeniler kullanıldı. Türkiye'de Kürt, Türk diye insanlar kavga ettirildi. Bunun gerçekleşmesi için Türkiye'de ve dünyada, İslam coğrafyasında insanlar birbirine düşürüldü. Günün sonunda bütün planlar bu büyük devletin kurulabilmesi için. Ha diyeceksin ki ya niye bütün dünya bir oldu? Büyük bir İsrail istiyor. Konu o değil. Konu buranın Müslümansızlaştırılması, Türksüzleştirilmesi ve buranın bir şekilde o yönetici grubun yerleşip kendine toprak edinebileceği bir yer haline getirilmesi ve buna ne diyorlar? Vaat edilmiş toprak. Buna bir dini motivasyonla da yaklaşıyorlar. Bunlar İsrail'in ne ilk fiilleri ne de son fiilleri. 50 senedir bunlar yaşanıyor ve günün sonunda her zaman Filistin toprak kaybediyor, İsrail genişliyor. Günün sonunda yine her zaman Müslümanlar öldürülüyor. Bunun karşısına geçilmiyor. Burada üzülerek söylüyorum ki Türkiye burada AK Parti hükümetiyle birlikte bu planı bile bile, göre göre bu planın işlemesine müsaade et. Belki göremedikleri, inşallah göremedikleri, çünkü görüyorlarsa ihanet etmiş olurlar. Ama göremedikleri şu: sıra sana da gelecek. Yani adamların planı bu. Adamların planında sen yoksun diye bir şey yok. Sen de varsın. Biz de varız. Yani Suriyeliyi Suriye'de istemeyen Türk'ü Türkiye'de istemiyor. Bir farkı yok ki. Bu topraklarda da gözü var.